Rumeysa Hamza'dan boşanmaya karar vermiş.
Boşanmak mı?
Boşanmak. Söylerken benim bile canım yanıyor. Düşünsene Rumeysa ne haldedir. Mutluluk ve saygı tamamen evliliğe bağlı. Buna kavuşamayan insanlar ne kadar da şanssız.
Beni senin nefretinden azat etmek keyfine bağlıydı. Bana böyle demedin mi? Kendine köle yapmaya kalktın. İşte sonuç. Bugün sen tutsaksın. Benden almaya çalıştığın her şeyi şimdi sen kaybettin. Beni mahvetmek istedin. Ama kendi elinle kendi hayatını mahvettin. Artık özgürüm. Sıra Rumi'yi özgürleştirmekte. Bu boşanma evrakı Rumi'den sana.
Suskun Yüreğim final bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.